Geldi.
Kepçeyi sokma sen şimdi.
Sen kepçeyi sokma şimdi. Balığı anca suyun üstüne çıkardı mı? Oo güzel.
Oo.
<laughs> Bırakmasak kepçeyi.
Oo.
<laughs>
Bekle güzel.
Bayağı iyi. Allah.
Ben ne çekiyorum şu an bilmiyorum.
Ah.
Kol gitti.
Biraz. Biraz kol gitti. Evet arkadaşlar. Çok güzel. üç üç kilo civarı bir mercanımız var.
Bakayım. O ne lan?
Buradan da bir, bir şey geliyor ama. Abi kırlangıç mırlangıçtır belki de.
Vallahi bilmiyorum.
Hiç kalama böyle yokladı mı kalamayı?
Ha.
O zaman kırlangıç değildir. Kırlangıç gene.